Tamam, normal kaydımıza başlayalım.
Tamam. İsmim Haluk Bayraktar. Baykar Makina'nın genel müdürüyüm. Baykar Makina 35 kişilik genç bir mühendislik ekibine sahip, Ar-Ge ekibine sahip bir KOBİ ölçeğinde bir firma. Biz Baykar Makina olarak 8 yıldan bu yana ülkemizde insansız hava aracı teknolojisinin yerli ve özgün olarak geliştirilmesi için Ar-Ge faaliyetleri yürütüyoruz. Tabii bir insansız hava aracı dediğimiz zaman bu içerisinde birçok mühendislik disiplini barındıran bir alan. Yani örneğin sadece bir uçak mühendisliği değil. İçerisinde bilgisayar, uçuş kontrol sistemleri, elektronik sistemler, sensör sistemleri, yani dolayısıyla 5 ana disiplin var. Özetlemek gerekirse uçak mühendisliği, makine mühendisliği, elektronik, yazılım, robotik ve kontrol mühendisliğinden oluşan 5 ana disiplinden oluşan mühendislerin bir arada yakın koordinasyon içerisinde çalışmasıyla bu tür sistemler geliştirilebiliyor. Şimdi insansız hava aracı sistemleri niye önemli? Ülkemiz için bunun önemine buna değinmek gerekirse, şimdi aslında bunlar 90'lı yıllardan sonra özellikle silikon teknolojisinde yaşanan gelişmeler, işte mikro denetleyicilerin, işlemcilerin çok daha ufak modüler yapılara sahip olması, özellikle solid state dediğimiz katı modelli sensörlerin geliştirilmesi artık hava aracı sistemlerinde herhangi bir pilot müdahalesi olmadan tamamen otomatik uçuş özellikleri kazandırılabilen bilgisayar sistemlerinin uçakların içerisine yerleştirilebilir hale gelmesiyle birlikte bu teknoloji çok gelişti. Tabii uçağın içerisinden insan unsurunu aldığınız zaman görev anlamında uçağa veya herhangi bir hava aracına yaptırabileceğiniz görevin çapı da çok genişliyor, aldığı riskler çok daha artıyor, çok daha farklı konseptlerde ürünler geliştirme fırsatı doğuyor. Dolayısıyla bu teknoloji aslında havacılıkta bir paradigma değişimini ifade ediyor. Şimdi tabii burada Türkiye açısından da önemli şu şekilde. Şimdi ülkemiz aslında şu an itibariyle havacılıkta bir yolcu uçağı veya bir savaş jet uçağını yaparak gelişmiş ülkeleri yakalaması yerine bu yaşanan paradigma dönüşümünde bu tip katma değeri çok yüksek olan ve geleceğin havacılığında çok daha önemli olacak teknolojilere yönelerek havacılığı son noktada yakalayabilir. Ülkemiz biliyorsunuz Nuri Demirağ'la birlikte Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde çok önemli havacılık alanında gelişmeler yaşanmış. Uçakların bezden yapıldığı dönemde bu ülkemizde uçaklar yapılmış, yurt dışına ihraç edilebilecek seviyeye gelmiş. Ama daha sonra işte Marshall Yardımı adında bir takım bahanelerle, bunların birçoğu da teknik bahanelerle bunların önü kesilmiş.
Evet.
Bizden sonra 20 yıl, 30 yıl sonra havacılığa giren Brezilya şu an dünyanın 3. büyük havacılık ülkesi haline gelmiş. Dolayısıyla bir fırsat kaçırılmış ama önümüzde bizim bu teknolojiyle birlikte farklı bir fırsat doğuyor. Buradaki ikinci Türk Havacılık Sergisi'nde de bu parçaların, sergilenen parçaları, kullanım adetleri ve fiyatlarıyla incelediğinizde dikkat ederseniz bir parçanın imalat maliyeti yanında satış fiyatının 100 katı, 200 katına vardığını, yani katma değerinin ne kadar yüksek bir sektör olduğunu görüyoruz havacılığın. Şimdi biz İnsansız hava aracı teknolojisiyle birlikte komple sistem üretebilen bir ülke haline geliyor. Şimdi bakın, Baykar Makine hiçbir devlet desteği olmadan tamamen kendi bünyesindeki mühendis ekibiyle birlikte bu gördüğünüz hava aracının uçuş kontrol sistemi yazılımından elektronik sistemlerine, gövde tasarımından ileri teknoloji malzeme kompozitlerin imalatına, yer sistemleri, simülatör sistemleri, haberleşme, bütün yönleriyle tüm mühendislik aşamalarını başarıyla tamamladık ve bu uçağı 2009 yılının Eylül ayı içerisinde Sinop Havalimanı'nda devletin resmi heyetleri huzurunda hangardan çıktığı andan itibaren pist başına otomatik olarak gidişi, oradan otomatik kalkış, uçuş ve iniş aşamalarından gece ve gündüz olmak üzere bütün bu aşamaları sergilendi. Ekranda da videoda örneği mesela şu an gece inişini görüyorsunuz. Şimdi düşünün, bu ölçekte bir hava aracını siz tamamen otomatik özellikler kazandırarak bunu tamamen hiçbir bağımlılık olmadan yerli bir şekilde geliştirebiliyoruz. Bu ne demektir? Bu aslında ekonomik anlamda ve stratejik anlamda çok büyük bir kazanım. Yani burada gördüğümüz o anlattığımız işte kilogram başına 50 bin dolarlardan bahsediliyor havacılıktaki bir ürünün katma değeri.
Hı hı.
İşte bu bize bu avantajı sağlıyor. O yüzden bu teknolojilere sahip çıkılarak havacılığı da ülkemizin dünya seviyesinde yakalaması açısından bu teknolojilere sahip çıkılması, bunların milli ve özgün olarak üretilmesi konusunda topyekün tüm kuruluşlarla bir irade konulmasının ben çok kritik olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu hava aracının teknik özelliklerine girersek neler var, ne tip teknolojiler var? Oradan başlarsak. Şimdi hava aracı gövdesinden başladığımız zaman bu tip hava araçları tamamen kompozit malzemelerden imal ediliyor. Şimdi kompozit malzemeler biliyorsunuz yeni nesil uçaklarda daha yoğun bir şekilde kullanılmaya başlandı. Örneğin bu hava aracının imal edildiği karbon fiber malzemesi aynı ağırlıktaki çeliğe göre 5 kat daha mukavim olan bir malzeme.
Evet.
Ve de bunun tamamen kendine özgü geliştirme teknikleri var. Biz şu an bu hava aracının bu gördüğünüz tüm aksamları kanat, gövde, 9 metre kanat açıklığına sahip, 5,5 metre gövdesi var. Arkadan pervaneli. Gövdenin altında yer alan faydalı yük ekipmanı dediğimiz ekipmanlarla hava aracı görev yapıyor.
Şu anda sadece istihbarat amaçlı kullanım için tasarlanmış bir araçtan bahsediyoruz, değil mi?
Evet.
Fakat bunun geliştirilmesi farklı maksatlarla da kullanılabilmesi, çünkü gündemde olan artık sadece istihbarat değil, işte imha etme veya hedefleri takip etme gibi görevlerle de tasarlanan insansız hava araçlarının varlığından haberdarız.
Evet.
Buna yönelik bir altyapı oluşturmak ya da istikameti bu noktaya çevirmek gibi bir düşünce var mı şu an için?
Tabii şimdi bahsettiğiniz gibi şu an öne çıkan askeri kullanımlar. Askeri kullanımlarla da istihbarat, keşif, nokta tespiti, arama tarama, işte bölge emniyeti gibi faaliyetler ön plana çıkıyor. Ama aynı zamanda vurucu güce sahip, üzerinde güdümlü füzeler taşıyan insansız hava araçları da geliştirildi. Bunun yanı sıra sivil sahada da artan bir kullanım olduğunu görüyoruz. Sivil saha derken işte kanun uygulamaları, sahil güvenlik, petrol boru hatlarının gözetlenmesi, işte orman yangınlarıyla mücadele, İşte çevre kirliliğinin önlenmesi ve tespiti. Bu alanlarda da insansız hava araçlarının yoğun bir şekilde kullanıma girmesini, özellikle uzun süreli görevlerde, yani bu gördüğünüz örneğin taktik sınıfı bir hava aracı. Tabii burada hava araçları sınıf sınıf.
Evet.
Bu taktik sınıfı bir aracı. Aynı şekilde şurada mini sınıfı insansız hava aracını görüyorsunuz. Yani bu hava aracı örneğin 10 saat uçuş süresine sahip. Nihai versiyonu 15 saat uçak. Bunlar bir pilot için çok yorucu görevler. Bu uçaklar uzun süre zorlu şartlar altında bu görevleri icra edebiliyorlar.
Evet.
Tabii bunların uygulanması, bunlar büyük yatırımlar. Biz şu an kendi imkanlarımızla bu sonuca ulaştık. Bu sistemleri geliştirdik ama bunların bu bahsettiğiniz anlamdaki uygulamaların geliştirilmesi için belli desteklerin, belli taleplerin oluşması lazım. O talepler oluşmadan o süreçlere girilemiyor. O süreçler oluştukça, yani ülkemiz örneğin bir ihtiyaç duyduğu bir alanda bu teknolojinin kullanımına yönelik bu bir proje tanımlanması ve bu projenin tanımlanmasından sonra bunun işte üretici firmaya yerli olarak üretilmesi konusunda devredilmesiyle birlikte o süreç işlemeye başlıyor. Biz şu an işte Baykar Makine olarak kendi imkanlarımızla örneğin bu hava aracı silahlı kuvvetler için geliştirildi. Biz bunu silahlı kuvvetler için niye geliştirdik? Onların ihtiyacı olduğu için bu ihtiyaç bildirildi. Dediler ki kendi imkanlarınızla böyle bir sistem geliştirin. Eğer başarılı olursa, işte belli performans kriterlerini sağlarsa biz bunlardan size sipariş vereceğiz dendi. Ve biz de bu talep üzerine kendi bünyemizdeki Ar-Ge finansmanıyla bu sistemi geliştirdik. 2009 Eylül ayında Sinop'ta tüm uçuşları yapıldı ve ondan sonra seri olarak bizden sipariş verildi 12 adet ama maalesef 1,5 yıldır bunun sözleşmesi imzalanmadı. Bekliyoruz. İmzalanır imzalanmaz bunlar seri olarak üretilecek.
Peki bu ürünün, geliştirdiğiniz ürünlerin, teknolojilerin bir ihracat boyutu da olacak mı? Bu konuyla ilgili irtibatlarınız, temaslarınız var mı?
Evet, yani şu an örneğin biz Baykar Makine olarak şu an bizim işte geliştirdiğimiz mini insansız hava sistemi kullanılan bir sistem, kendini ispatlamış ve tabii yurt içinde kullanıldığı zaman aktif ordumuzun yapısı, aktif bir ordu yapısı var. Yurt içinde kullanıldığı zaman ürün kendini ispatlıyor ve siz birçok geri besleme alarak ürünü daha güzel hale getiriyorsunuz, güvenilir hale getiriyorsunuz.
Hı hı.
Şu an mesela biz mini insansız hava aracında o noktaya geldik ve de şu an yurt dışından birçok noktadan talep var.
Evet.
Bunlar görüşülüyor. Yakın bir zaman içerisinde bu konuda da bir o güzel gelişmelerin olacağına inanıyoruz. Aynı şekilde bu taktik sınıfı için de bu geçerli. Öncelikli olarak ülkenin ihtiyacını karşılayıp bunu ürün haline getirip dünya pazarlarına pazarlanabilir hale getirmek. Bu noktaya kendi ülkemizdeki ihtiyaçları karşılayarak bu noktaya gelebiliyoruz. O noktaya geldikten sonra da yurt dışı pazarında bu alana yönelik ben çok ciddi talepler olacağını, özellikle Orta Doğu bölgesinde ve de biz teknolojimizle şu an şu gördüğünüz hava aracı tamamen otomatik iniş kalkış yapabiliyor ve harici destek olmadan kendi içerisindeki sensör sistemleriyle, otopilot sistemleriyle bunu yapıyor.
Bunu şu an yapabilen, örneğin İsrail'den alınanlar ilk geldiği zaman bunu yapamıyorlardı.
Hı hı.
Biz bunu ilk uçuşumuzda başardık.
Evet.
Dolayısıyla teknolojik olarak çok daha iyi noktalardayız.
Peki bu anlamda şunu söyleyebilir miyiz? Şimdi genel toplumun bir algısı var. Yani bu tür teknolojilerde yeteri kadar performansa sahip dünya standartlarında ürünlerin, teknolojilerin uygulanamayacağı, bunların henüz bizim için çok erken olacağı yönünde bir genel kanaat vardır. Biz bu konuda gerçekten dünyanın devleri tabir edilen işte Lockheed Martin gibi bu konuyla ilgili gerçekten ciddi çalışmalar, know-how birikimleri olan, Ar-Ge yatırımları olan firmalarla mücadele edebilecek, rekabet edebilecek bilgi birikimine en azından insan gücü açısından ve sermaye olarak buna sahip miyiz? Bunu uygulayabilecek yapıya sahibiz diyebilir miyiz?
Bizim aslında Türkiye olarak ben en büyük gücümüzün sahip olduğumuz beyin sermayesi, yetişmiş insan gücümüz olduğuna inanıyorum Türkiye olarak. Ve inanın bakın burada şu an teknolojinin, yani havacılık biliyorsunuz, teknolojinin en son noktalarının geliştirildiği sistemlerin yer aldığı bir alan.
Evet.
Şimdi buradaki parçaların tamamı yurt içinde, yani tamamı demesem de çok büyük bir yüzdesi yurt içi imkanlarla, kabiliyetlerle geliştirilebilecek parçalar.
Hı hı.
Hiçbir engel yok. Yani mesela basit bir mekanik parça görüyorsunuz, belki maliyeti işlemeye kalksanız 100-200 Amerikan doları ama satış fiyatına bakıyorsunuz 10.000 dolarlar civarında. Bunu Türkiye'de kullanılan tezgahlar, makine üretim altyapısı, aynı altyapıyı, yurt dışında da aynı altyapı var. Burada da aynı altyapı var.
Hı hı. Evet.
İnsan gücü olarak baktığımızda bizim insan gücü mühendislerimizin tasarım kabiliyeti olsun, üretim kabiliyeti olsun yine fark yok. Hatta birçok noktalarda daha iyi olduğumuz yer var. İşte bu noktada bizi nasıl bu iş engelleniyor, durduruluyor? Bu uçağı geliştiren firma bir takım tabii uçağı geliştirdiği için, onun parçalarını da ürettiği için o parçaları üretme yetkisini kendine alıyor. Fikri sanayi mülkiyet hakları kendinde.
Evet.
Belli sertifikasyonlara size onay vermeden bunu üretseniz dahi bunun uçağın içerisine takamayacaksınız. Tabii bir ürün seri olarak üretildikten sonra bu tür standartlar, sertifikasyonlar konularak aslında bu tür üretim otoritesi korunmuş oluyor. Yani üretim veya bunun getirdiği ekonomik katma değerin başka ülkelere, işte bizim gibi ülkelere kazandırılması açıkçası engellenmiş oluyor. Şimdi insansız hava aracına ben size örnek vereyim örneğin. Şimdi insansız hava araçları yeni gelişen bir teknoloji.
Evet.
Şimdi belli askeri standartlar var uyulması gereken ve bunlara birçok biz de uyuyoruz o standartlara. Bir kısmını referans alarak bu standartlara uyuluyor.
Örneğin şimdi en son yeni NATO tarafından yayınlanmış bir uçuşa elverişlilik standardı diye bir standart var insansız uçaklarda. Şu an ne Amerika'nın geliştirdiği en iyi versiyon olan Predator uçakları buna uyuyor, ne İsrail'in Heron uçakları buna uygun veya ne de yurt dışında daha buna uyum halinde olan herhangi bir hava aracı yok. Çünkü ne oldu? Daha sistemler yeni geliştiriliyor.
Evet.
Bu sistemler seri olarak üretildikten sonra, belli bir olgunluğa eriştikten sonra onu üretmede kim otorite ise o standartları koyacak. Şimdi biz mesela örneğin şu uçağı geliştirme aşamasında böyle bir sorunla dediler ki dünyada hiçbir uçakta uygulanmayan, Amerika'nın bile uygulanmadığı uçuş elverişlilik standartını siz uygulayın dendi bize. Ve bunu verecek otorite de belli değil Türkiye'de. Hangi prosedüre uygun da vereceği belli değil. Bir şekilde bu tartışmalarla bakın 1,5 sene geçti. 1,5 sene teknolojide çok büyük bir zamandır.
Evet.
1,5 sene kaybedildi. Ama biz o 1,5 seneyi bunu geliştirerek, sahada kullanıma sokarak, geri besleme alarak, daha iyi hale getirmekle kullanmış olsak belki 2-3 sene sonra bunun standardını biz ülke olarak biz koyar hale geleceğiz. İşte bu tür bahanelerle ve bunlar teknik bahaneler, dikkat ederseniz. Bakın Türkiye'de Nuri Demirağlar, devrim otomobilleri, devrim otomobili içerisinde benzin olmadığı için deposunda bahanelerle, bakın hep böyle teknik. Nuri Demirağ da böyle. Yani uçağa iniş yaparken Türkiye'nin ilk mühendis pilotu kendi iniş yaptı. Çakıldı diye uçağı iptal ettiler. Teknolojik olarak, teknik olarak bir eksikliği yoktu ama hep böyle teknik bahanelerle bu işler durduruldu. Bunlara kurban etmemeliyiz. Yani bunlara çok da kurban edecek teknolojimiz yok açıkçası.
Evet.
Yani biz belli alanları kendimize belirleyip stratejik alanları, bu alanlarda ilerlemek zorundayız ülke olarak.
Hı hı.
Eğer bu alanlarda ilerlemezsek, şansları kaybedersek bir daha geri kazanamayacağımız noktalara geliyoruz.
Peki bu geliştirmeleri, standartların belirlenebilmesi, bu standartlara ulaşılabilmesi için Türkiye'de faaliyet gösteren diğer kuruluşlar da var. Kamunun öncülük ettiği işte TÜBİTAK gibi diğer kuruluşlar var. Bunlardan bilgi ve teknoloji bakımından size destek sağlayabilecek, besleme sağlayabilecek bir ilişki var mı? Diyalog oluşmuş durumda mı şu an?
Şimdi tabii özellikle biliyorsunuz 2000, yani aslında Türkiye'de Ar-Ge anlamında bakarsak çok gelişen bir ortam var. Özellikle 2003'lerden bu yana Ar-Ge desteklerinde ciddi artışlar var.
Hı hı.
Biz de mesela örneğin bu projeyi kendi imkanlarımızla geliştirirken TÜBİTAK'ın TEYDEB projesine başvurduk.
Hı hı.
TEYDEB biliyorsunuz yaptığınız harcamaları daha sonra size %50'sini geri vermek suretiyle destekliyor.
Evet.
Bu projede TEYDEB'den faydalandık. Yani yaptığımız harcamaların %40'ı, %50'sine varan oranlarda geri kazanım alındı. Aynı zamanda 2010 yılı içerisinde TÜBİTAK Teknoloji Ödülünü kazandı.
Hı hı.
Geliştirdiğimiz Bayraktar Taktik İnsansız Hava Sistemi.
TÜBİTAK'ın tabii şimdi burada bu sistemleri geliştirirken işte çevre şartlarına uyumu, elektromanyetik testler, yapılan birçok testler var. Laboratuvar ihtiyaçları var. Biz KOBİ ölçeğinde bir firma olarak bu laboratuvarları, bu altyapıyı kendi bünyemizde kurmamız imkansız. Bunlar çok büyük yatırımlar ve bunlar TÜBİTAK bünyesinde bunların birçoğu kurulmakta ve biz de bu anlamda TÜBİTAK'tan destek almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kendileri de bize yardımcı olmaya çalışıyorlar açıkçası. Dolayısıyla onların da bu anlamda TÜBİTAK'ın bu anlamda katkısı var.
Hı hı.
Ama onun haricinde spesifik olarak ürünlere ait standartların geliştirilmesi konusunda dediğim gibi yani bir alanda kim hangi ülke o teknolojide güçlüyse onun standartını o koyuyor.
Evet.
Biz de ülke olarak eğer başkalarının koyduğu standartlara uyma yoluna giderek onlara bağlanarak bizleri kısıtlan ve sınırlandırmalarına tabi olmak yerine kendi ürünümüz, kendi teknolojimizi geliştirip kendi standartlarımızı koyar noktaya geleceğiz ki ülkemiz ekonomisiyle, yapısıyla güçlü bir hale gelsin.
Peki. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Umuyorum sizin için daha verimli yılların, daha verimli bir çalışma periyodunun başlangıcı olacaktır. Bu ve buna benzer çalışmalar, fuarlar. Çok teşekkür